Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi, feyzi hepinizin üzerine olsun. Trabzonspor'u kısaca özetleyelim. Gecenin bu saatine kadar bekledik hani herhangi bir gelişme, somut adım olur mu diye. Fakat olmadı ama son bilgileri sizlere geçmekte fayda görüyorum. Trabzonspor'un Augusto transferi için oyuncu İstanbul'a geldi. Yarın Trabzon'da olacak. Bu oyuncuyla ilgili olarak da yarın bir kap açıklaması Trabzon'da gelmesinin ardından bekleniyor. Ya da kap açıklaması olmazsa bile neticede Trabzon'a gelince bu iş bitti demektir. Bu transferle ilgili olarak önümüzdeki günlerde tekrar daha detaylı yorumlar, değerlendirmeler yapacağız. Ama bu futbolcu bu kadar kadro sıkışıklığının, bu kadar yabancı oyuncu kontenjan sorununun ve ekonomik külfetin olduğu bir dönemde neden Trabzonspor'un böyle bir yatırıma öncelik böyle bir öncelik verdiğini gerçekten anlamak biraz zor. Bunu söylerken birileri benim ifadelerimi ısrarla yanlış anlamaya çalışıyor. Ben oyuncunun kalitesiyle alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü tanımadığım, izlemediğim bir oyuncu. Yani ille de birileri istiyor diye çok kaliteli bir oyuncu, iyi ki yaptılar bu transferi demem arkadaşlar. Beni tanıyanlar bunu bilir. Yani kamuoyunun nabzına göre şerbet verme işi bende olmaz. İzlemiş olsam, tanımış olsam, oyuncu hakkında bir fikrim olmuş olsa bunu açık ve net herkesle paylaşırım. Bir kez daha söylüyorum. Trabzonspor yabancı kontenjanında bunca sıkıntı yaşarken, Trabzonspor'un daha öncelikli yabancı transferi başka mevkileri yapması gerekirken ve Trabzonspor ekonomik darboğazdayken böyle bir transfer bana çok sürpriz geldi. Ben bu transferi de açıkçası içime sinen bir transfer olarak bunu değerlendirmiyorum. Bu oyuncunun kalitesiyle alakalı değildir. Bunu bir kenara not edin. Sonra ilerleyen günlerde değerlendirme tabii ki yapacağız. Trabzonspor yarın bir hazırlık müsabakası oynayacak. Dinamo Tiflis'te. Dinamo Tiflis 3 gün önce Çaykur Rizespor'la oynadığı hazırlık maçını 3-1 kazandı. Dinamo Tiflis Trabzonspor'la oynayacak olduğu müsabaka tesislerde oynanacak. Yani daha ziyadesiyle bir hazırlık müsabakası görüntüsünden ziyade bir çift kale maç görüntüsünde olacağı görüşü hakim. Bence aldığım bir istihbarat var. Doğru mudur, yanlış mıdır onu da bilmiyorum. Trabzonspor'un bu Dinamo Tiflis takımında bir tane bir oyuncuyu da orada bütün kurmaylarının izleyeceği söyleniyor. Yani Tiflis'ten bir oyuncu alacak demiyorum ama bir oyuncuyu izleyeceği ifade ediliyor. Ne derece doğru bunu da bilmiyorum ama Kulağıma birileri bir şekilde bir kar suyu kaçırdı. Yani Dinamo Tiflis'te yarın oynanacak olan tesislerdeki ve basına, taraftara kapalı olacak olan çift kale müsabakada Trabzonspor'un Tiflisli bir oyuncuyu da bütün kurmaylarının takip edeceği söyleniyor. Ama bu oyuncu kim? O noktada inanın ki bir bilgim yok. Müsabakanın basına ve taraftara kapalı olması Fatih Tekke'nin kendi isteği ve bilgisi dahilinde, onun tasarrufu, saygı duymak lazım. Fakat ben Fatih Hocam'ı şu konuda uyarayım. Yani taraftara, basın mensuplarına zaman zaman ilk geldiğin günlerde olduğu gibi lütfen tesislerin kapılarını aç. Yani haftada hiç olmasa bir sefer bir antrenmanda sezon boyunca taraftara bu kapıları aç. Futbolcular sadece kendi dünyalarıyla baş başa kalmasınlar. Bu taraftar onları bir şekilde daha çok motive edebilir. Bu hususa dikkat etmek lazım. Yarınki müsabakanın basına ve taraftara kapalı olması belki ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu anlamda yadırganabilir veya bir tuhaf gelebilir insanlara. Fakat yadırganacak bir şey yok. Netice itibariyle teknik adamın tasarrufu. Trabzonspor'un bu müsabakada tabii daha transferleri gelmemiş, hazır bir Trabzonspor değil. Ben inanıyorum ki sezon başlayana kadar Trabzonspor'un yarın sahaya sürecek olduğu ilk hazırlık maçındaki kadrosuna göre çok daha değişiklikler olacaktır. Birlikte Trabzonspor'un neler yapacağını bu hazırlık kampı sırasındaki müsabakalarda az buçuk anlamaya çalışacağız, görmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Erzurum kampı salı günü başlayacak ve yarından sonra Trabzonspor 2 gün izin yapacak. Erzurum kampında da 5 tane daha hazırlık maçı düşünülüyor. İnşallah süreç Trabzonspor için hayırlara vesile olur. Şimdi transferle ilgili olarak Trabzonspor'un yaptığı transferlerle ilgili olarak da ya da yapmaya çalıştığı transferlerle ilgili olarak da şunları söyleyelim. Yani İspanyol futbolcular üzerinde Trabzonspor'un yoğun teması devam ediyor. Suudi Arabistan'dan alınması gündemde olan İspanyol oyuncuyla ilgili şunu söyleyeyim. Bugün Trabzon'un bir yerel sitesi menajerinin ağzından bir haber yapmış. Oyuncu Türkiye'yi, Trabzon'u istemiyor. Suudi Arabistan'dan mutlu, orada kalacağız falan filan diye. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim bütün araştırmalarımızda böyle bir şey yok. Ve dolayısıyla Trabzonspor bu transferi belki bu gece, belki yarın bitirecek diye aldığımız bilgiler var. Ve en son aldığımız bilgi şu: oyuncu Trabzon'u, Trabzonspor'u, Türkiye'yi istiyor. Suudi Arabistan'da mutsuz. Oyuncu sadece kiralık olsa bugün, bu akşam bile Trabzonspor bunu açıklayabilirdi. Ancak Trabzonspor kiralama artı sezon sonunda satın alma opsiyonundaki rakam da Arap kulübüyle anlaşamıyor. Ama bunda da anlaşmaya çok yakın. Çünkü arada sadece ve sadece 1 milyon euro, özür dilerim 2 milyon euro kadar bir fark kalmış. Ama söylenen şu, bize yönetimden aldığımız bilgi. Hani biz 1 milyon euro daha yukarı çıksak Arap kulübü 1 milyon daha aşağıya gelecek gibi duruyor. Dolayısıyla bizim 1 milyon euro daha artış yapmamızı bekliyorlar. Bu transfer bugünkü videomda da sizlere söylemiştim. İspanyol oyuncu Trabzonspor'a çok büyük şeyler katar. Yani Trabzonspor'a sınıf atlatabilecek, Trabzonspor'a gerçekten eğer uyum sağlarsa, eğer bu şehirde mutlu olursa, eğer bu şehirde huzursuzluk yaşamazsa, takım gibi bir takım olgusu, ekip ruhu kazanan bir takımda gerçekten çok büyük işler yapar diye düşünüyorum. Yani transferle ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Diğer orta saha oyuncusu var biliyorsunuz. Onunla ilgili de Trabzonspor'un çalışmaları devam ediyor. O 6-8 numara pozisyonda oynayabiliyor. Ayrıca Girona'da Trabzonspor Ukraynalı kanat oyuncusu Victor'la ilgili çalışmalarını devam ettiriyor ama onu benim bildiğim sadece Ukraynalı'yı, çünkü parayla almaya gücümüz yetmez. 18 milyon euro bir değeri var. O Victor'un sadece kiralanması söz konusu eğer kulüpler anlaşabilirse, İspanyol kulübüyle Trabzonspor anlaşabilirse. Bunun gibi transferle ilgili çalışmalar son sürat devam ediyor. Ben açık bir kez daha net söylüyorum. Kesin bir şeyle konuşmak istemiyorum. Çünkü geçen hafta cumartesi günü açıklanması beklenen transferler açıklanmadı bir türlü. Gecikme oldu. Ama ben pazartesi akşam mesai bitimine kadar Trabzonspor'un yani bir veya iki yabancı transferini daha açıklamasını bekliyorum. Trabzonspor'da çıkış yapacak futbolcular konusunda Mendy'nin kalabileceği ifade ediliyor. Eğer Mendy kalırsa orta sahaya bu düşünülen ikinci İspanyol oyuncunun alınmayabileceği ifade ediliyor. Ben Trabzonspor yönetimini burada uyarıyorum. Eğer Mendy'yi, siz belki Mendy'den 8-10 milyon eurolar bekliyorsunuz. Eğer Mendy'yi biz 4.4 milyon euroya aldıysak, Mendy'ye 6 milyon 6,5 milyon euro teklif varsa, ki bu bile şaibeli bana göre, Mendy'yi göndermekte fayda var. Yani orayı çok daha kaliteli bir oyuncuyla doldurmak lazım. Çünkü Mendy kötü bir oyuncu değil ama çok daha üzerine koyabilecek, çok daha kader adam olabilecek bir oyuncu da değil. Bunu epey zamandır, epey bir süreçten beri görüyoruz. Ve Trabzonspor o noktayı çok daha kaliteli bir oyuncuyla doldurması lazım diye düşünüyorum.
Trabzonspor'da Lundstram, Draguş gibi, Tekliç gibi, Barisic gibi oyunculardan çıkış için son sürat çalışmalar, temaslar devam ediyor. Mümkün olduğu kadar hangisinden en az zararı yapabiliriz ya da hangisinden zarar etmeden çıkabilirizin araştırmaları var. Bugünkü videomda da söyledim. Yani eğer Lundstram giderse çok büyük bir olasılıkla eski takımı Glasgow Rangers'a dönecek gibi duruyor. Tabii transferde son dakika başka girişimler de olabilir. Şu an itibariyle de bana göre yanılıyor olabilirim ama Draguş gitmeye en yakın oyuncu gibi, çok büyük bir olasılıkla da kiralık olarak Gaziantepspor'a gitme ihtimali yüksek gibi duruyor. Bu oyunculardan çıkış yaptığımız anda da Trabzonspor biraz daha rahatlamış olacak. Bakalım neler olacak. Burada bir bilgi daha var. Trabzonspor'un Edin Visca'yı Eyüpspor ya da Kocaelispor'a verebileceği bilgisi de var. Ama gerçeğe dönüşür mü, dönüşmez mi bunu bilmiyorum. Lakin bu konuda, bu hususta hem Körfez ekibinin lige yeni döndüler, hem de Eyüpspor'un istekli olduğu ve Trabzonspor'un kapısını çaldıkları ifade ediliyor. Trabzonspor Edin Visca'yı bu şekilde Kocaelispor veya Eyüpspor'a verecek mi yoksa kadrosunda tutmaya devam edecek mi? Ben çok kadroda tutabileceklerini düşünmüyorum. Zira Trabzonspor'un bir hayli yabancı kontenjanında bir yığılma var. Yani 4-5 oyuncudan Trabzonspor çıkması lazım. Şu anki duruma göre 5 oyuncudan daha çıkması lazım. Eğer o 5 oyuncudan çıkabilmesi için de yani bir başka tercih Visca olabilir. Çünkü taliplisi olan iki kulüp daha var. Beraber önümüzdeki süreci göreceğiz. Gördüğümüz şu. Er ya da geç. Yani 3 gün 5 gün içinde olmasa bile belki bir ay içerisinde çok daha değişmiş kadrosuyla bir Trabzonspor karşımıza çıkacak. Buna hep beraber hazır olalım. Ben yarın ya da pazar günü ama yarın büyük bir ihtimalle Suudi Arabistan'daki 10 numara oyuncu, İspanyol oyuncuyla alakalı olarak Trabzonspor'un bir uçuş planlaması yapacağı düşüncesindeyim. Gelinen nokta bu. Bunun dışında da söyleyecek fazla detaya girecek bir şey yok. Zamanınızı da çok çalmak istemiyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerim. Hayırlı, güzel, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu temenni ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun.